Herkese merhaba kıymetli AliO izleyenleri. Bugün sizlerle soru cevap videosu çekeceğiz. Yani inanılmaz isteniyordu bu video benden. Ali abi şunu sormak istiyoruz, bunu. Ya farklı farklı sorular geliyordu. AliO şu nasıl olur, şu nedir, şu nedir, en iyisi falan filan. Yaklaşık 1250 tane sorumuz var. Ben aralarından 8,5 tanesini seçeceğim ve cevaplayacağım. Umarım keyifli bir video olur. Şimdi hep birlikte videoya geçelim. Evet dostlarım, ilk sorumuz geliyor. İlk sorumuz adın neden AliO? AliO sen AliO, AliO neden AliO? Zeynep demiş ki adım neden AliO? Yani güzel bir soru. Baktım dedim ki AliO, Ali şimdi benim adım Ali. My name is Ali. Dedim ki yani neden olmasın AliO? Güzel. AliO da AliO gibi kullandığımız bir şey olduğu için kullanıyorduk yani günlük hayatta. Söylenmesi kolay gibi bir şey, dedim ki AliO olsun. Herkesin diline pelesenk olsun istedim. Ondan mütevellit AliO oldu. Daha önceden başka bir adı vardı bu kanalımızın, lakin artık AliO. AliO. Lazia lakaplı bir dostumuz göndermiş bu soruyu. Kilo vermeyi nasıl başardın? Taktiklerini bir daha anlatır mısın? Lazia. Önemli olan istemek. Her isteyen başarır. Bununla alakalı birçok video çektim zaten. Sen de başaracaksın. Videolara şuradan ulaşabilirsin. Güzel videolar. Canan Karatay diyetini yaptım bu arada, bilgin olsun. Seviliyorsun. Zeynep adında bir dostumuz demiş ki en sevdiğin tatlı nedir? Kankam şu sıralar en sevdiğim tatlı tabii ki soğuk baklava. Gömeyim. Bir diğer sorumuz geliyor. O da reaction videolarına niye ağırlık verdin? Şimdi sorumuzun cevabına gelecek olursak reaction videolarına niye ağırlık verdin gibi bir soru hatırlamaktayım. Yani reaction o dönem, yani bu yakın zamanda çektiğim videolarda hoşuma gitti. İzlenmesi de hoş olduğu için dedim ki reaction'a biraz abanayım. Sonradan izlenmeler düştü. Reaction'ı bıraktık biraz. Yani basic videolardı, çok basic. Ondan dolayı reaction'a biraz ağırlık verdim. Ya bir de bu kanalı videosuz bırakmak istemiyorum. İnsanları Aliosuz bırakmak istemiyorum ya. İstemiyorum. Benim de yapım bu, ne yapayım? Ne yapayım yani? Efendime söyleyeyim. Ondan dolayı o süreçte biraz reaction ağırlık verdik. Tepki videolarına ağırlık verdik. Lakin bundan sonra çok reaction çeker miyim? I don't know. Bilmiyorum ama elbet bir gün belki zaman zaman çekebiliriz reaction. Süleyman adında bir kardeşimiz sormuş.
Ortodonti tedavisinden memnun musun? Memnun kaldın mı? Tavsiye eder misin? Evet Süleyman. Ortodonti tedavisi çok iyi. Yani insana bayağı bir şeyler katabiliyor. Ama yani o ilk yapıldığından sonra bir bozulma oluyor tabii. Bu çok doğal. Yani isteyen herkes yaptırsın ortodonti tedavisi. Yani gerçekten rahat edemiyorsan kesinlikle yaptırmalısın. Vallahi. Pala lakaplı bir dostumuz sormuş. Kuaför Oğuzhan'dan memnun musun? Aynen. Memnunum. Kuaför Oğuzhan. Kuaför Oğuzhan. Oğuzhan. Bu videoyu izliyorsan yani bir dahaki kuaför tıraşı ücretsiz yapıyoruz. Bay bay. Şenur Candemir Rize'den sormuş. TikTok düşünür müsün? TikTok çok düşündüm. Bir ara girsem dedim, girmezsem mi dedim, ne etsem dedim bilemedim. Yani ama belki girebilirim, bilemiyorum. Lakin girersem de fena girerim. Ezel Bayraktar mahlaslı bir dostumuzdan gelmiş. Max'le videolar bu yazda gelecek mi? Max benim köpeğim. Max'le bu yaz bomba videolar gelecek. Çok yakınlarımın düğünleri olduğundan dolayı daha yazlığıma tam olarak gidemedim. Lakin gittiğim zaman videoları göreceksiniz. Hem de çok iyi. Bu arada AliO kanalına hala abone değilsen abone olmayı lütfen unutma. Süleymaniye'den bir dostumuz soruyor. YouTube kanalını kaç kişi yönetiyorsunuz? Kamera arkasında orada burada bir ekibin var mı? Yani dediğim gibi AliO kanalı Ali tarafından, yani ben tarafından yalnız başına yönetilen bir kanal. Videoları ben çekiyorum, ben kurguluyorum. Bazen arkadaşlarım yardımcı oluyor, dostlarım, onlara da çok teşekkür ediyorum buradan. Bazen birlikte çalışıyoruz. Bizimkisi hatır gönül meselesi yani. Bir birlikteliğimiz söz konusu değil. Bu bir kanalı ben 2-3 yıl önce açtığımda da tek başımaydım. Şu anda tek başımayım. Tren geçme. Tren geçiyor.
Yalnızım dostlarım. Ama ben iyiyim. Ben iyiyim. Gerisi önemli değil.
Bahar Candan adında genç kardeşimiz yine Instagram'dan bize bir soru sormuş. AliO, kendinden bahseder misin? AliO kimdir? Necidir? Ne yapar? Ne eder? Hı?
Ben AliO. 26 yaşındayım. Kocaeli'de ikamet ediyorum. İzmitliyim. İlk ve orta öğrenimini Kocaeli'de tamamlayıp üniversite öğrenimini yine Kocaeli'de devam ettiren bir bireyim. İşimde gücümde, boş vakitlerinde YouTube'da içerik üreten, kendi halinde bir çocuğum. Arkadaşlarım, dostlarım, insanlar genelde beni çok sever. Ama abonelerim de sevsin. Ama abone olsunlar izlemeyen kişiler. Başka ne yapıyorum? Hayvanları çok seviyorum abi. Hayvanlar benim için çok değerliler. Diyeceklerim bu kadar ya. Teşekkür ederim Bahar. Bay bay. Cansever sormuş. Bu değirmenin suyu nereden geliyor? Aylık geliri ne kadar? Parayı nereden kazanıyorsun?
<laughs> Bana sormuşlar ne iş yapıyorsun? Bu değirmenin suyu nereden geliyor? Alın teri kardeşim. Alın teri. Ben sıva ustasıyım. Her yerde çalışıyorum. Ne iş bulursam gidiyorum. Aynı zamanda boya yapabiliyorum. Bazen de marangoz olabiliyorum. Yani gerçekten çalışana iş var. Gerçekten para kazanmak isteyen insana iş var arkadaş. Gerçekten var. Yani çok ciddi manada zorluklar çekiyoruz evet. Ama önemli olan çalışmak, çabalamak. Bakın ben bir yandan videomu çekerken bir yandan işime bakabiliyorum. Bakın ben... Kardeşim usta kapa, usta geliyor, kapa kapa kapa.
Şeyma sormuş. Diyor ki kombinlerin çok iyi. Güzel giyiniyorsun. Bunları sen mi seçiyorsun yoksa danıştığın birileri mi var?
Hangi kombinden bahsettiğini tam olarak anlayamadım. Lakin kıyafetlerimi ben seçiyorum. Yani bu kombinim mi yoksa ekranda gördüğün şurada bulunan kombinden mi bahsediyorsun bilemiyorum. Lakin hepsini ben seçiyorum. Alayını ben seçiyorum. Hepsini ben seçiyorum. Neyi beğeniyorsam alıyorum. Her şeyi görüyorum. Hoşuma gidiyorsa alıyorum. Bitti. Bu kadar. Kombinlerimi, kıyafetlerimi, tişörtlerimi, gömleklerimi. Hepsini ben alıyorum. Bay bay.
Kerem diyor ki videoların çok kötü. YouTube'u bırakmayı düşünüyor musun?
Bana demişsin ki videoların çok kötü. YouTube'u bırakmayı düşünüyor musun? Bak aslanım. Oğlum yürek miydin sen ha? Sen yürek miydin? Doğru söyle bana. Bak, sokarım bak ha. Bak oğlum tersin pistir. Tersin pis bak bunu alnına yersin. Tamam mı? Öyle patlatırım. Kendine gel. Gene böyle saçma salak sorular sorma bana. Videoları beğenmiyorsun. İzleme oğlum. İzleme.
Ben bak çok fena yaparım seni. Kendine gel. Kendine gel. Terbiyesiz herif.
Zeynel demiş ki YouTube'da ne kadar para kazanıyorsun? Ben. Kıymetli, pek kıymetli dostlar, hanımefendiler, beyefendiler, AliO izleyenleri. Az önce bir arkadaş demiş ki YouTube'dan ne kadar para kazanıyorsun? Dostlar, YouTube'dan para kazanmıyorum. YouTube'dan hiçbir zaman para kazanmadım. Yani uzun bir süredir bu mecradayım. Ya uzun değil aslında. Bir 2-3 senedir aktif olarak bu mecradayım. Yani bu işi para kazanma derdiyle yapmıyorum. Zaten para kazanmam da açık değil. Orası ayrı bir şey de. Yani eğlenmek için yaptığım söylenebilir çünkü eğleniyorum. Gerçekten eğleniyorum. Şimdi az önce izlediğiniz videolar <laughs> yani sorulara cevaplarda da çekerken falan inanılmaz eğlendim mesela. Kendimi eğlendirdim. <laughs> Yani başka bir durum söz konusu değil. O yüzden para için yapılacak bir şey mi bu YouTube? Evet, YouTuber'lar oldukça fazla kazanıyordur, odur budur ama yani ben kazanmıyorum. Hiçbir şekilde sıfır. Ne yatırdıysak her şeyi kendi cebimizden. Her şeyi ya. Böyle bir şey olur mu? Olur. Yani insan gerçekten kendini mutlu hissediyorsa, eğlendiğini hissediyorsa, eğleniyorsa bir şeyler yapmalı. Yani bu kadar basit ya. Ondan dolayı elde etmiyorum, gelir falan yok. Videoyu da burada kapatacağım. Yani yaklaşık 13-14 tane soru cevapladık. Aynen 13-14 civarı olmalı. Eğlendiğimiz bir video oldu. Umarım cevaplarımla sizleri tatmin etmişimdir. Yani ben tatmin oldum. Cevaplar gayet mantıklı, açık, net bir şekilde cevap verdiğimi düşünmekteyim. Bugün Arefe günü, yarın bayram. Kurban Bayramı geliyor. Öncelikle hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun. Hepinizin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum dostlar. Umarım mutlu bir bayram geçirirsiniz. Sevdiklerinizle bir arada, ailenizle bir arada mutlu, huzurlu bir bayram. Aşılar da olunuyor. Yani Covid önlemleri de biraz daha açıldı. Birçok insan tatilde zaten. Orası ayrı bir durum. Bakalım inşallah herkes mutlu bir bayram geçirir arkadaşlar. Ben bunu istiyorum. Başka da diyeceğim bir şey yok. Videoyu eğer gerçekten buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Sizlere minnettarım. Çünkü gerçekten sen bu videoyu buraya kadar izlediysen sen Ali'yi seviyorsun. Ali de seni seviyor ya. AliO yani ben. Ya bunu bil. Bunu bil ya. Bunu gerçekten teşekkür ediyorum. Ya buraya kadar izleyip hala abone ol butonuna basmayan kişiler. Telefon. Dediğim gibi hala abone ol butonuna basmayan kişiler varsa ve hala buradaysanız lütfen abone ol butonuna basın. Yani bu size bir şey kaybettirmez, bana daha çok motivasyon verir bu. Ondan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrar iyi bayramlar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.